Bu zamana kadar kimleri kimleri savunmak zorunda bırakıldık. Turabi'yi mi savunmayacağız? Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün Turabi'nin şarkısı erişime engellendikten sonra hakkında yakalama kararı çıkması hakkında konuşacağız. Yani çok ilginç bir şekilde son videoda yapmış olduğum şaka bir nevi gerçek oldu. Hakim sadece şarkıya değil, Turabi'ye de erişim engeli getirme kararı verdi. Hatta tabii ki Turabi'yi çok fazla sevmeyen insanlar bu habere sevinmiştir ki aslında benden de böyle bir şey bekleniyor. Keza ben de Turabi'yi sevmeyen insanlardan bir tanesiyim. Sevmiyor olmamın da elbette birkaç tane sebebi var. Ama bunları zaten yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. Yani aynı şeyleri dillendirip de durmak istemem. Bu yüzden de sadece erişim engeli ve yakalama kararı hakkında konuşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, şarkıya erişim engeli an itibariyle getirildi. Yani YouTube üzerinden artık şarkıyı dinleyemiyorsunuz. Hatta sadece şarkıya değil, şarkıyı videosunun içerisinde kullanan insanların videosuna bile erişim engeli getirildi. O derece ciddi bir olaydan bahsediyoruz yani. Şarkıya gelen erişim engeli ardından elbette birçok insan aslında sevinmişti. Çünkü şarkı bir hayli kötü. Ama tabii ki bazı insanlar bu şarkının tamamen şaka amaçlı yapıldığını ve komik olduğunu söylüyorlardı. Bu yüzden engellemek bana saçma geliyor. Çünkü dediğim gibi yani bir içerik veya bir şarkı benim hoşuma gitmediyse eğer, ki gitmedi, onu dinlememeyi tercih etmek benim elimde. Ki şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki özellikle son zamanlarda çıkan şarkıların birçoğu zaten böyle. Dürüst olmak gerekirse birçoğu kadınları aşağılayan ve objeleştiren sözlerden oluşuyor. Yani bu prim için yapılmış şarkıdan kat ve kat daha beterleri var. Buna emin olabilirsiniz. Peki bunlara niye erişim engeli gelmiyor da sadece Turabi'nin şarkısına erişim engeli geliyor? Burası bir soru işareti. Ha bu arada benim fikrimce iki tarafı da erişim engeli gelmesin. Dinleyen dinlesin, dinlemeyen dinlemesin. Ben mesela dinlemeyen taraftayım. Çünkü dediğim gibi sözler bana saçma geliyor. Neyse, erişim engelinin ardından Turabi hakkında bir yakalama kararı çıkarıldı. Ve kendisi de tahmin ediyorum ki şu anda yurt dışında olduğu için henüz yakalanıp ifadesi alınmadı. Ancak bu demek oluyor ki eğer bir gün Türkiye'ye gelirse muhtemelen havaalanından alınacaktır. Yakalama kararı kalkmadığı sürece tabii ki. Ki siz ifadenizi vermediğiniz sürece de kalkan bir şey değil yani. Şimdi burada doğru bilinen bir yanlış var. Önce bunu bir düzeltelim. Hayır, Turabi hakkında bir tutuklama kararı çıkmadı dostlar. Yakalama kararı ile tutuklama kararı bambaşka şeylerdir. Yakalama kararında sistem şöyle işler. Yakalama kararı çıkartılan kişi önce kolluk kuvvetleri tarafından yakalanır. Daha sonrasında talimata göre ifadesi alındıktan sonra ya serbest bırakılır ya da savcı şahsın suçu işlemiş olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünerekten kendisini tutuklama talebiyle hakimliğe sevk eder. Çünkü savcının tutuklama gibi bir yetkisi yok. Eğer böyle bir durum yaşanırsa kişi sulh ceza hakiminin karşısına çıkar. Ancak bu mahkeme değil. Mahkeme bu esnada daha görülmemiş oluyor. Kişi sulh ceza hakimine karşı savunmasını yapar fakat bu çok da bir işe yaramaz yani dürüst olmak gerekirse sulh ceza hakimlerinin çoğu zaten sizin savunmanızı dinlemeden önce kararı vermiş oluyor. Yani bir tutuklama kararı verdiyse eğer ne yaparsanız yapın bunu değiştiremezsiniz. Neyse, prosedür gereği siz savunmanızı yaparsınız. Hakim de sizi ya adli kontrol şartıyla serbest bırakır ya da tutuklu yargılanmanıza karar verir. İşte o zaman tutuklanmış olursunuz fakat hükümlü de olmazsınız. Yani sicilinize işlemez bu çünkü henüz ceza almadınız.
Bu sadece tutuklu yargılanacağınızı gösterir. Umarım kafanız karışmamıştır çünkü bu olaylar birazcık karışık ama elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Neyse, dediğim gibi artık ikisi arasındaki farkı anladınız. Yakalama kararı tutuklama kararı değildir. Ancak iş tabii ki tutuklamaya kadar gidebilir, yani bu hakime bağlı. Peki Turabi'nin müstehcenlik suçundan dolayı yargılanması gerçekten doğru bir karar mı diye soracak olursanız asla değil. Çünkü eğer bu bir suç olsaydı eğer cinsellik konusu üzerine konuşan herkesin yargılanması gerekirdi ki bu da mantıklı olmazdı. Yani bu şarkı evet bariz bir seks şarkısı. İçerisinde de cinsel ifadeler barındırıyor fakat bu yine de bence müstehcenlik suçunu oluşturmaz. Ki adamın klibinde herhangi bir çıplaklık bile yok. Ya da bedenini pazarlama, bedenini satma vesaire bunlar yok. Ha şunu söylemeden de geçmeyeyim, evet müstehcenlik suçu diye bir şey var bu arada. Yani Turabi'nin yaptığı şey kanunlara göre <laughs> maalesef ki suç ama biz zaten burada bunun suç olmaması gerektiğini savunuyoruz. Çünkü YouTube üzerindeki herhangi bir videoya siz kendi rızanızla tıklarsınız. Ha şimdi şey de diyebilirsiniz, işte bu Instagram'da benim bir anda önüme düştü. Ben bu şarkıyı dinlemek istememiştim falan. E ona da yapabilecek bir şey yok yani, onları paylaşan da Turabi değil sonuçta. Aynı zamanda YouTube on üç yaş ve üzeri olan bir uygulamadır. Yani içerisinde çocukların barınması resmi olarak yasak. E böyle bir durumda bakanlığın bu şarkının çocukların üzerindeki etkisini konuşması bana asla mantıklı gelmiyor. Ya arkadaş bak, ben Turabi'den nefret eden birisi olarak şarkısını eleştirirken sadece şarkının bok gibi olduğunu söyledim ve geçtim. Birazcık da dalga geçtim ve konuyu kapattım. Ama bir insanın bundan dolayı tutuklanmasını istemek, yargılanmasını istemek veya özgürlüğünün başka bir şekilde kısıtlanmasını istemek asla doğru gelmiyor bana. Sevdiğiniz şeylerin özgürlüğünü savunmanız gayet kolay ve normal bir şey. Ama asıl olay sevmediğiniz şeylerin de özgürlüğünü savunabilmekte. İşte ben de bugün bu videoda zaten bu olayı bu yüzden konuşuyorum. İnsanların artık bu noktayı anlaması gerekiyor. Sırf siz sevmiyorsunuz diye her şey kısıtlanmak zorunda değil. Müstehcenlik konusuna geri dönecek olursak eğer, bence cinsel içerikli sitelerin bile yasal olması gerekiyor. Çünkü bu siteler zaten adı üstünde artı on sekiz siteler. on sekiz yaş altının burada işi yok yani. E reşit bireylerin neyi izleyeceğine de bir zahmet devlet karışmasın değil mi? Yani müstehcenlik suçu hakikaten çok komik bir suç gibi geliyor bana. Sadece bazı şeyler müstehcenlik sayılsaydı eyvallah. Mesela sokağın ortasında çıplak gezmek Bebek'te olduğu gibi veya park alanlarını yine bu şekilde işgal etmek falan. Bunları müstehcenlik sayabilirsin ki bu tüm dünyada müstehcenlik de zaten. Sonuç olarak toplum senin götünü görmek zorunda değil. Ama internette böyle bir şey yok. İnternette bunu görmeyi sen kendin seçiyorsun. Görmek istemiyorsan eğer ya interneti kullanma ya da YouTube'daki o videoya tıklama. Bu kadar basit. Bu bu kadar zor bir şey değil yani. Yani bugünü hakikaten asla unutmayacağım ya. Ben az önce Turabi'yi savundum oğlum. Harbiden bana ilginç geliyor fakat kendimle gurur duyuyorum. Çünkü biliyorum ki özgürlük bir gün bana da lazım olacak ve o gün geldiğinde bu konuları daha iyi anlayacağım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.